Evet arkadaşlar, HobbyFest görüntülerini izlediniz. İzlemediyseniz de bir önceki videomuzda muhtemelen bir önceki videoya dönüp izlemenizi rica edeceğim arkadaşlar. Kanalı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar, alışveriş adabı, edebi, etiği diye bir şey kalmamış memlekette. Memlekette ekonomi diye bir şey kalmayınca, insanların ekonomisi alt üst olunca muhtemelen alışveriş adabı, edebi diye de bir ticaret adabı, edebi diye de bir şey kalmamış arkadaşlar. Herkes sapıtmış, saçma sapan işler yapıyorlar. Satılmayan ürünlerinin fiyatlarını güncelliyorlar arkadaşlar. Güncelleme dedikleri şey arttırmak. İki müşteri çıkınca şımarıyorlar. Aylardır ilanda duran ürünlerine bir iki müşteri çıkınca, bakınca, bakalak olunca hemen fiyatları güncelliyorlar. 500 liralık mallar 580 lira oluyor. Yani saçma sapan işler. Arkadaşlar ufak bir birikimim vardı. Bir de kredim vardı. Onlar bitince ekonomik kriz var demedik. Ondan sonra şartlar kötü demedik. Borçlanmaktan bu ülkede korkar herkes. Ben borçlanmaktan korkmadım. Çalışıyorum Allah'a şükür. Sağlığım, saatim yerinde. Borçlanmaktan korkmadık arkadaşlar. Yeni bir yatırım yapalım dedik. Çoluğumuz çocuğumuz var. Ömür, belli bir ömür, belli bir kesit. Bunun hiçbir zamanını ben ekonomik kriz var, ülkede şu var, bu var diye boş geçiremem arkadaşlar. Kazanmak zorundayım. Geleceğime, geleceğime derken yani kendi geleceğime artık ben 40 yaşındayım. Bu saatten sonra kendime yapacağım yatırımlar bitti. Şükür oturacağım bir evim var. Bindiğim bir arabam, motorum var. Benim açımdan hayat artık standart gidebilir ama iki tane de evladım var. Ben onlara yatırım yapmak zorundayım bir baba olarak. O yüzden bir yatırım aracı, emlak arayışına girdik. Bakıyoruz şimdi. Abi arıyorsun. İlan tarihine bakıyorsun. Belki 6 ay olmuş ilana koyulalı. Belki 5 ay olmuş ilana koyulalı. Alan olmamış, eden olmamış. Ondan sonra bakıyorsun. Görmek istiyorsun. Görelim diyorsun. İşte fotoğraflarından beğendik bakalım diyorsun. Abi millet 500 liralık malı o günse bakacağın gün sabahleyin emlakçı arıyor. Abi ya bir haberim var. Buyur. Ya abi fiyatta güncelleme yapmışlar. Ne yapmışlar? Hani indirim yaptılar acaba diye düşünüyor insan ister istemez. Çünkü 5 aydır satılmayan bir ürüne yani ne yapılır? İndirim yapılır yani. Başka bindirim yapılacak hali yok ya. Ama şaka değil, gerçekten bindirmişler ya. Beni aradı 500 liralık ürüne, 500 bin liralık yere, 500 bin liralık yere 580 lira oldu dedi utanmadan. 580 lira oldu dedi. Lan siz parayı sokaktan mı toplanıyor zannediyorsunuz ha? Biz parayı bazıları gibi böyle kurdan, dövizden, altından ya da ihalelerden, ondan sonra ihalelere fesat karıştırarak falan ya da çalıp çırparak mı kazanıyoruz zannediyorsunuz? Oğlum alın teri lan, şu kollarımı gösterseniz var, görseniz kollarımın halini ağlarsınız. Ağlarsınız. Hayvan tırmıkları, hayvan ısırıkları. Ondan sonra kaç kere ölümden döndüm ben. Sığır tekmesi, sığır boynuzu siz nedir biliyor musunuz ya?
Ha, gecenin kaçında arabaya binip doğuma gitmenin ne olduğunu biliyor musunuz? Parayı sokaktan toplamıyoruz ki biz. Kazanıyoruz. Alın teriyle kazanıyoruz. Emekle kazanıyoruz. Emek veriyoruz o parayı kazanmak için. Sen kalkıp da şimdi oturduğun yerden, satılmayan şeye oturduğun yerden 500 iken 580 oldu dersen ben de sana affedersin şimdi burada göstermeyeyim kocaman bir şey uzatırım yani. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Ben de dolayısıyla tabii baktığım bir iki yerde böyle olunca prensip meselesi kardeşim dedim. Ben pazarlığı bir kere yaparım dedim. Hatta bir tanesine okey verdik. Tamam dedik. Bak 500 lira, 500, ben 500 liraya kadar bir yer bakarken emlakçı aradı beni, dedi ki ya abi bir yer var. Sıfır daire 550 lira. 550 lira dedi. Bir bakalım şartları zorlayalım dedik. Yani kredi olmazsa biraz uzatır. Daha uzun vadeli çekeriz. Bir şartları zorlayalım bakalım dedik. Kendisi çağırdı yer 550 lira diye. Gittik baktık, hanımı da götürdüm. Ben yeri beğendim tamam dedim ya. Sabahleyin haber geldi abi. 3 ortak var. İkisi 550 okey diyor. Birisi 560 diye tutturdu. Lan ne saçmalıyorsun sen ya? Oğlum ben 10 bin lira parayı bir gecede sokaktan mı topluyorum ya? Nasıl revize edersin sen fiyatı? Ben bir gün önce seninle bir malı emlakçıya verirken dersin ki bana şu paraya satacaksın bu evi. Emlakçı seni müşteri çıktı diye aradığında 550 iken 560 oldu der misin? Denmez. 3 ortaksınız. 10 bin lira 3'e böldüm mü 3300 küsür lira para değer size. Size 3300 küsür lira değer ama bana 10 bin lira değer. Ben 10 bin lirayı bir ayda kazanıyorum. Bir ayda iki karı koca eşek gibi çalışıyoruz. 10 bin lira para kazanıyoruz. Yani sen ne zannediyorsun hayatı ya? Bu kadar kolay mı? Ha, ya emlakçının kak yemesi. Emlakçı karşı taraftan emlak parası alamayınca ya bu nasılsa he diyor. Evi de beğendi. Alacak bu niyeti de var. Efendime söyleyeyim ben buna bir 10 daha iteleyeyim mi dedi. Ne dediyse. Oğlum siz ne zannediyorsunuz biz ya? Biz açlık bekliyor muyuz gelen girsin geçen girsin diye ya? He? Böyle bir şey var mı? Böyle bir dünya olmaz. Böyle bir ticaret olmaz. Böyle bir ticaret ahlakı olmaz. Bir şeyi belli bir fiyattan rafa koyduğun zaman o fiyattan satarsın. Hata yaptıysan fiyat hesaplamasında bu müşteri çıkınca düzeltilmez. Müşteri çıkınca pazarlık yapınca düzeltilmez. Bir pazarlık yaptıysan o pazarlığa sadık kalırsın. Kâr da zarar. Ben 3'e 5'e bakmadan çok mal vermişimdir. Niyet satmaksa eğer, ticaretse eğer 3'e 5'e bakmadan çok çok mal vermişimdir yani. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar, olmaz. Evleri dolarla almıyoruz, euroyla almıyoruz, altınla almıyoruz. Bu kur değil yani. Ev kuru diye bir şey yok yani. Ev kuru diye bir şey yok. Herkes üçkağıtçı olmuş. Artık hani başka şeyler de söyleyeceğim de demeyeyim, söylemeyeyim. Ama herkes sahtekar olmuş, üçkağıtçı olmuş arkadaşlar. Bu arada esinti var biraz bugün. Antalya için de sarı uyarı var. Yani biraz rüzgar sesi gelebilir videoya. Bundan dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen, paylaş, abone ol. Bunlar zor şeyler değil, bedava işlemler. Para da istemiyoruz. Para da kazanmıyoruz.
Ama motive olmak güzel şey. Bizi motive ediyor YouTube kanalımız. Bak ben sizlere içimi döktüm şimdi. Derdimi anlattım, sıkıntımı anlattım. İçimi döktüm şimdi. Yani yorumlarınızla da benim derdime ortak olursanız, sıkıntıma ortak olursanız çok sevinirim yani. Memleketin ekonomisi böyle arkadaşlar. Bu memlekete bu ekonomi çok bile. Müstahak abi bu millete. Yani bu şekilde davranan herkese böyle bir ekonomi müstahak. Elinde parası erisin abi. Kusura bakma, insanların elinde parası böyle bir düşünce içerisindelerse, böyle oturdukları yerden para kazanmak niyetindeyse insanlar kusura bakmasınlar yani. Hava oldukça esintili ama şöyle bir durum var. 20 derecede sıcaklık var. Şimdi Allah var, esinti var ama soğuk yok. Bak ters şeride giriyorsun kızım. Niye terse giriyorsun ya? Şuradan düz, bak geçen de benim önüme çıktı bu kız. Ters şeritten şuralarda bir yerde, dar yerde önüme çıktı bu kız. Ya niye terse giriyorsun sen? Bisikletle olsan trafik kurallarına uy. Şeridinde git. Biz seni bekliyoruz bak. Sıkıştırmıyoruz, geçmiyoruz. Bak şimdi karşıdan gelen servisle, arabayla burun buruna geleceksin sen. Böyle bir şey var mı ya? Motorculara selam furyası başlattım. Elim kolum müsait olduğu sürece korna, el. Bütün motorculara selam vereceğim arkadaşlar. Alan alır, almayan almaz. Böyle bir şey başlattım kendi kendime. Bütün motorculara selam vereceğim. Evet, buradan reise sesleniyorum. Yani piyasalarda işte kredi sıkıntısı var. Kredi faizlerini düşürdüm. Belli 3 tane bankayla, elde 3 tane banka var yani. Belli 3 tane bankayla kredi faizlerini düşürdüm demeyle piyasanın nakit sıkıntısı çözülmüyor. İnsanların elinde peşinat var mı yok mu? İnsanların borçlanmaya gücü kuvveti var mı yok mu? Arz talep mevcut mu? Arz talepte sıkıntı varsa o zaman mevcut satılan malların fiyatları senin orada yaptığın indirim avantajını üzerine çıkı çıkı veriyor. Yani piyasada bir arz talep dengesi yoksa, eğer arz edilen şey de azsa ya da yoksa, o zaman yapılan kredi indirimlerinin misli mislisi, misli mislisi, fazla fazlası böyle alınacak olan şeyin üzerine zam olarak yansıyor. Böylece vatandaşa gene yani işte şöyle bir nesne kol. Vatandaşa gene şöyle bir kol giriyor yani. Yani oturduğumuz yerden piyasalarda ne oluyor ne bitiyor bilmeden ben kredi faizlerini indirdim, düşürdüm demelen piyasada bir hareketlilik yaşanmıyor. Bunun için sahadaki değişkenlerin hepsinin hesaplanması lazım. Arz, talep, insanların ekonomik güçleri, birikimleri, bunların hepsinin hesaplanması lazım. Öbür türlü zor arkadaş. Sadece kredi faizlerini düşürmeyle, ki düşmüş hali bile can acıtıcı, acayip derecede can yakıyor.
Ama yani bekleyecek durumumuz yok yani. Ömür bu, bitiyor yani. Bir yaşantı içerisindeyiz. Tik tok, tik tok, tik tok, tik tok zaman geçiyor yani. Bu şey gibi şimdi. Squid Game, Squid Game gibi hayat. Yani anam esinti çok fazla arkadaşlar. Gerçekten muhtemelen şimdi ciddi bir rüzgar sesi vardır. Vizör de kapalı ama vardır diye düşünüyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. İçimi de dökmem lazım. Hayat böyle bir Squid Game oyunu gibi yani. Tik tok tik tok zaman geçiyor. Kırmızı elma, yeşil elma. Hadi bakalım, beceremezsen bam bam bam. Hayat bu ya. Hayat bu. Yapamazsan, beceremezsen bu hayatı bam bam bam. Becermek zorundayız. Ben o yüzden ya memlekette şu varmış, memleketi iyi yönetiyorlarmış, kötü yönetiyorlarmış. Benim dışımdaki etkenlere değil kendime bakıyorum. Ben ne yapabiliyorum mevcut şartlarda? Mevcut durumda ben ne yapabiliyorum ona bakıyorum. Herkes de böyle yapmalı yani. Şimdi tamam, memleketi kötü yönetiyorlarsa 4 yılda bir oy hakkınız var. Kullanırsınız. Odur yani. Demokrasi bunu gerektirir. Ondan sonra da günün koşulları belirlenir. O koşullara göre siz en doğru işleri yapmaya çalışırsınız. Yapamıyorsanız dudu düş düş bam bam bam. Yani bu. Hayat bir oyun. Keşke böyle olmasa. Keşke hayatı dolu dolu yaşasak. İçi dolu olsa. Biz boşaltsak hayatın içine. Ama biz hayatı doldurmak zorundayız yani. Durum bu. Esiyor, esiyor. Motoru savuruyor resmen. Yani bir şeritten bir şerite atacak resmen. Karşıda bayrakları görüyorsunuz mu acaba bilmiyorum. Ben görüyorum ama sizi görüyor musunuz? Onu bilemiyorum. Solumdan solumdan vuruyor rüzgar. Bir de sinyal verirsin yani. Bir de sinyal verirsin ama yok, vermezsiniz. Ne gerek var ha? Bu anasını sattımın kolunu buraya böyle sadece parmağını değdireceksin değil mi? Boşa koymuşlar. Bir de sinyal verirsiniz ya. Wow, buraları ilk defa böyle görüyorum. Bu ne ya? Eyvah eyvah eyvah. Ne olmuş? Yandım ben. Ben yandım. İnşallah şehre gidiş de bu şekilde değildir yani. Ben yandım. Ne olmuş burası böyle ya? Allah'tan gidiş istikametinde bir sıkıntı yok ama geliş istikameti full yani. Full. Muhtemelen ileride bir kaza var ki buraları şişirmiş. Burası Antalya çevre yolu. Havaalanı istikameti tıkalı. Kilit. Ha, inşallah şehre giden yol böyle değildir. O zaman yanarım yani. Öbür çocuğa geç kalırım. Hal kavşağına geldik. Hal kavşağı hala dolu arkadaşlar. Karşı istikamet için konuşuyorum. Benim için değil ama karşı istikamette Hal kavşağı hala şiş. Geldik Varsak kavşağına. Karşı istikamet Varsak kavşağında hala şiş, dolu. Gitmiyor.